Hüseyin GÜLERCE, FETÖ'nün yargı kollamacıları neredesiniz? Bu ülkede asker içindeki cuntalar 27 Mayıs 1960, 12 Mart 1971, 12 Eylül 1980 darbelerini yaptılar. İnsanlar tutuklandı, mesleklerinden oldu, idam edilen başbakan ve iki bakan oldu, cezaevlerinde işkencelerden ölenler, asılan gençler oldu. Daha sonra 28 Şubatlar, 27 Nisan müdahaleleri oldu. Bunların hiçbirinde 15 Temmuz darbe girişimindeki gibi doğrudan insanımıza, masum vatandaşlara yönelik bombalama, kurşunlama, tanklarla ezme gibi bir vahşet sergilenmedi. Düşünebiliyor musunuz? Bir savaş uçağımızdaki üniformalı terörist, Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı bombaladı, 48 polisimiz şehit oldu. 15 Temmuz'a giden ihanet yolunda asıl darbe 2010'daki HSK seçimleridir. Sonradan anlaşıldı ki F. Gülen bu yeni HSK'nın 22 üyesi için kendisine bağlı 13 kişi yerleştirmiş. Bu HSK Yargıtay'a 160, Danıştay'a 51 yeni üye seçti. Yukarıdan aşağıya yüksek yargı, ki buna askeri tarafı da dahil ediniz, adına şimdi FETÖ dediğimiz terör örgütünün eline geçmiş oldu. Bu öylesine bir darbeydi ki TSK'nın eski Genelkurmay Başkanı'ndan emekli kuvvet komutanlarından muvazzaf subaylarına kadar herkese dokunuldu, cezaevlerine konuldu, askeri darbelerin hiçbirinde yaşanmayan korku havası estirildi. Türkiye'nin en büyük iş adamları hiçbir askeri darbe döneminde korkmadıkları halde FETÖ'nün HSK darbesinden sonra tiril tiril titrediler. Sadece iş adamları değil, medya patronları, sanatçılar, yazarlar, gazete yöneticileri FETÖ Korku İmparatorluğu tarafından adeta köleleştirildiler. Telefon dinlemeleri, gizli kayıtlar hep yargı cuntasının güvencesi, koruması altında yapıldı. 13 Ekim 2014'teki son HSK seçiminden sonra bu kurum FETÖ'nün kontrolünden kurtarıldı. Buna rağmen F. Gülen son kozunu oynayarak tsk içindeki teröristler eliyle 15 Temmuz darbe girişimine kalkıştı. tsk ve yargıdaki kripto FETÖ'cülerin halen varlıklarını devam ettirdiği şüphesi ise bitmedi. Geçen hafta HSK üyeliği yapmış 3 kişiden ilk defa F. Gülen'le 15 Temmuz darbe hazırlığı ile irtibatları açıklayan itiraflar geldi. Bu itiraflar Genelkurmay Başkanı Akar'ın beni F. Gülen'le görüştürmek istediler açıklamasından çok daha kuvvetli, esaslı belgelerdir. 2010'da oluşturulan HSK'nın Başkan Vekili Ahmet Hamzici, 2014'teki HSK'nın üyeleri olup ihraç edilip tutuklanan Kerim Tosun ve Mustafa Kemal Özçelik'in itirafları özetle şöyle. Üçü de itirafları üzerine tahliye edildiler. 2011'deki yeni Yargıtay ve Danıştay üyeleri bir ev toplantısında isim isim belirleniyor, cemaatten seçileceklerin sayısı Pensilvanya'ya telefon edilerek F. Gülen'e soruluyor ve 140'tan aşağı olmaz talimatını alıyorlar. Seçim sonucunda belirlenen 107 kişi aynen Yargıtay üyeliğine seçiliyor. Danıştay'a ise Gülen'in belirlediği tüm adaylar seçiliyor.
7 Şubat 2012'de MİT müsteşarının ifadeye çağrılması, Ocak 2014'te MİT tırlarının durdurulması ihanetlerinin ikisinin de F. Gülen'in talimatıyla yapıldığını söylüyorlar. Hamsici, MİT Müsteşarı Hakan Fidan üzerinden barış sürecinin baltalanmak gayesinin güdüldüğünü anladığını belirtiyor. Kendilerini liberal bildiğimiz, gerçekten yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını istediklerini zannettiğimiz nice aydın yazar, gazeteci, FETÖ'nün bu HSK darbesini, yargıyı ele geçirmesini hep görmezden geldiler. Kimi çok akıllı yazarların dinlemeleri yabancı istihbaratçılar yapmıştır gibisinden, iktidar yargıyı ele geçiriyor üfürmeleriyle F. Gülen kollaması yaptılar. Bunun tek sebebi Erdoğan düşmanlığıydı. 15 Temmuz'a rağmen bunlar hala ciddi bir pişmanlık, bir özür beyan etmiyorlar. Neden? Hüseyin Gülerce, Star.